Merhaba, Çocuğun Podcast'ına hoş geldiniz. Bu bölümde size Çocuğun Podcast'ini açıklayacağım. Defalarca M D konusunda bana danışan insanlara, gençlere mutlaka bu üreticiliğinizi, yaratım sürecinizi bir şeylere dönüştürün demiştim. Kendim bir şey ortaya çıkarmaya çalıştım. Bunun yanı sıra zaten resimler yapıyorum, hikayeler yazıyorum, şiirler yazıyorum. Bunların bir kısmını buralarda toparlamaya çalıştım. İnsanlardan gelen ilgi meselesi biraz ortalığı karıştırdı açıkçası benim kendi algımda. Şovun ne olduğunu, neye dönüşeceğini, içimdeki bir takım gelgitleri etkiledi. Ee, ve ben bununla yüzleştim. Böyle bir macera yaşadım burada. Bir yandan sizler podcast'la yüzleşirken ben burada kendim neyine kadar istediğim, neyi ne kadar önemsediğim meselesiyle yüzleştim. Bir yandan bu içeriğe şöyle bir şey, bir açı ekledim. E, zamansal bir bağımsızlık sağlamaya çalıştım. Zaten ortada bir space yok YouTube dışında. Çok güzel bir e, imkan gördüm orada. Başların ve sonların birbirine girdiği, sıralamanın çeşitli olduğu, gelişi güzel değil aslında. Kendi içinde esprilerini barındırabilen bir kompozisyon oluşturmaya çalıştım zaman zaman. Bazen başardım aklımdakini, bazen benim düşündüğümden farklı bir şey çıktı, yine de sevdim ve yayınladım. Bazı şeyleri ise hiç yayınlamadım. Bu da eksik bilgi oluşu, her zaman bir eksik bilgi oluşuyla aslında hayatı doğru bir şekilde imite ettiğini düşünüyorum bunun. Bunun dışında podcast'imizde sadece zamanla değil karakterlerle oynadık. Anlatıcı seviyesiyle, yazar seviyesiyle, karakter seviyesiyle bunları birbirine geçirdik. Özellikle Ali ve Ateş bölümünde bunu netlikle görüyoruz. Anlatıcının zaman zaman karaktere dönüştüğü, karakterin zaman zaman yazara dönüştüğü bir anlatı şekli denenmiş oldu. Ben bunu baştan planladım desem büyük bir yalan olur. Gerçekten. Bir e, ruh halini, bir düşünce akışını aslında e, dikte etmenin farklı bir yöntemini denedim. Ve ilginç tepkiler aldı. Ee, özellikle çevremdeki sevdiğim, kanaatine güvendiğim insanlara bunu sundum ve fikirlerini aldım. Tiyatro e, çalışıyorum bir yandan. Zihin işleyişimde hali hazırda gerçekleşmekte olan kıvılcımları uygun bir şekilde aktarmaya çalıştım. İşin içine izleyici girdiğinde ortalık biraz karıştı açıkçası. Yani izleyiciyi memnun etmek, yani bir takım izleyiciler talep ettiler onları memnun etmemi. Hatta bazıları sen burada yapma bunu diyecek kadar yüzsüzleşti. Sanki YouTube onlarınmış, böyle bir şeye karar verirlermiş gibi.
Ben alışkınım anlaşılmamaya ya da geç anlaşılmaya alışkınım açıkçası. Benim için bir sorun değil. Ve zaten bu şovun yapısı da buna uygun. Maruz kaldıkça bir tanıdıklık oluşuyor. Bir tanıdıklık oluştukça o zihinsel esneklik, akrobasi yeteneği biraz daha kişide gelişiyor. Beklentileri biraz daha beklenmediğe hazır olmaya başlıyor. Ve benim tuhaf espri anlayışım da burada yerini bulabiliyor böylece. Çocuğun podcast'ı meselesinde ve sadece onda da değil aslında, bu ürettiğim her şeyde bir kendini aşma, bir diğer eserlere şöyle bir dokunma, bir referans verme, bazen birbirleriyle karışma eğilimi ben de görüyorum ve e, bunu çok kendine has bir özellik olarak görüyorum. Diva Show, elinde çok yüksek teknolojiler bulunan e, bir kadın olarak hayal edilmişti ve bu teknolojilerle aşık olduğu adamın simülasyonunu canlandırıyor, bizimle konuşturuyordu. Bu esnada çocuğun podcastına arada gelip gitti. Çocuk onun e, şovuna arada bir gelip gitti. Tamamının bir öykü olması planlanan bir eserdi bu. Öte yandan planlar, yani her komutan bilir. Gerçeklikle yüzleştiğinde aslında o planlar sadece bir alıştırmadır. Ve diva konusunda bir şeyler belki de yapmaya devam edeceğim. Göreceğiz. Ondan henüz emin değilim. Çocuğun podcast'ı öte yandan bir sona eriyor şu anda, en azından şimdilik. Bu esnada ben bir psikolog olarak bana gelen danışanlarıma veya fikrimi soran gençlere her zaman söylediğim gibi sanat yapmaktan yanayım. Yaratıcı insanlar olarak, zihni beklenmedik şekillerde çalışan bir insan olarak bunu bir avantaj olarak görüp kendi eserlerimizde çekinmeden, korkmadan, utanmadan kendimiz olarak kendimizi ifade etme yolunda tavsiyemi tekrar ediyorum bütün gençlere. Ve bunun için bir örnek oluşturacağımı umuyorum zaman içinde. Bölümlerimizden birinde onun ve bunun çocuğu bölümü sanırım. Bir yandan eserin kendisini anlatması, bir yandan da buna şahit olanın anlamak için çaba göstermesi gibi bir ikileme sokmuştum meseleyi. Yani bu biraz tabii ki izleyiciye sorumluluk atmak oluyor. Bir entertainment platformunda bunun çok yerinde olmadığının farkındayım. Çok yerinde olmadığının farkındayım. Öte yandan ben de diğer herkes gibi yapma mecburiyetinde değilim.
Kendi istediğim gibi yaptım ve kendi istediğim gibi yapmaya devam edeceğim. Öte yandan söz konusu anlamanın çabayla gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum. Biraz daha karışık bir mesele olduğunu düşünüyorum anlamak, anlamak meselesinin. Bir kıvılcım, karşı tarafla birlikte hareket edildiğinde iletişimin de bir dans olduğunu ve karşı taraftaki kişi belirsiz olduğunda bile YouTube gibi bir platformda izleyici tamamen belirsiz. Nasıl birisi olacak? Nasıl bir şey bekleyecek? Her ne kadar belirliymiş gibi görünse de zamanın trendlerine uyarak zamandan bağımsız dünyayı görebilenler için hiç de belirli değil. Evet, podcast sonlanırken ifade etmek istediğim şeyler bunlardı. Daha da daha da anlatacağım şeyler var tabii ki. Ben yaşadıkça bir takım anlatılar fışkırmaya devam edecek benden. Bunu o kıvılcımı, iletişim kıvılcımını oluşturma amacıyla yapmıyorum her zaman. Bir çocuk gibi, bir çocuğun oyun oynayışında kendini kaybedişi veya kendini umursamayışı, başkasını umursamayışı, bu beni her zaman büyülemiştir. Kendi kendine var olan şeyler, şov yapmadan. Burada sözü çocuğa bırakıyorum. Çocuk değerlendirecek şimdi podcast'in sonunu. Bakalım.
Yağmurlu bir Aralık sabahından sizlere merhaba diyorum. Çatıdan akan suyun sesini duyuyorsunuz. Belki yağmurun sesini duyuyorsunuz. Ve size bir iyi bir kötü haberim var. Sabah oldu, sabah oldu. Geceydi, sabah oldu. Bir an gece yok olmuş gibi geliyor bir süre. Ve biz ona sezon arası diyoruz podcast için. Yok, podcast kaydedemiyorum bu aralar. Bu aralar pek kaydedemiyorum. Başka tür kayıtlar çıktı bir ara, artık o da çıkmıyor. Neye girişsem sözüm bitmiş abi. Sözüm bitmiş. Bitmiş. Sezon arası diyesim geliyor yine de. Sonra görüşmek üzere diyerek ayrılalım yani. Ee, bir ümitle. Böyle bir dilekle. Veda ediyorum yani. Size veda ediyorum. Simülasyon olarak veda etmek istiyorum ben. Simülasyon olarak öncelikle. Böyle bir şimdi birkaç tane dev var. Birbirlerini puppet olarak tutuyorlar. Zincirler şeklinde. Biri diğerinin kuklası. Öbürü onun kuklası, öbürü onun kuklası, birbirinin kuklaları böyle. En aşağıda simülasyon. Ben minicik simülasyon. Sizlere hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.
Tekrar görüşürüz belki de. Evet, vedayı aradan çıkardığımıza göre bugünkü programımıza geçebiliriz. Bir önceki şovlarımızdan birinde önce evrenin doğum ağzında, rahim ağzında yaşayan, daha sonra oradan da göçüp evrenin ölüm kapısında yaşayan bir büyücüden bahsetmiştik. Şöyle bir şey oldu. Kendi yaşıyor olduğu yer, yere doğru bütün evren yuvarlandı zaman içinde. Yuvarlandı, yuvarlandı. Sıra ona geldi. Hiç ölmeyen büyücü ölümü görecekti. Ve heyecanlıydı abi. Çok heyecanlıydı. Yepyeni bir macera. Karşısına neler çıkacak? Karşısı diye bir şey olacak mı? Heyecan yani. Aynen. Hazır, hazır. Ve nasıl olduysa o yaşlılıktaki o büyücü var ya, birdenbire çocuk oldu. Bir çocuğun merakıyla baktı ölüm meselesine. O ölümün kapısına, derinliklerine. Önce bakışı gitti kendisinden önce. Bakışı gitti ve o dibe varamayış, o sonsuz, o gidiş gidiş. Orada unuttu kendini. Taşa dönüştü bedeni.
Ve o taş zaten ölüydü, ölüme düşmedi. Taş şeklinde kaldı orada. Bir gün yanına, taşın yanına birileri geldi. Birileri hareket ediyorlar böcekler gibi. Üstünde geziyorlar taşın filan. Şaşırdı taş. Bir şeyler hareket ediyor. Üstümde oynatıyorlar. Buradan koparıyorlar, öbür tarafa koyuyorlar. Gezegen olmuş yani anlayacağınız. Gezegen olmuş o taş. Üstüne inşa etmişler birileri. Orada yaşam olmuş. Beraber yaşamışlar.
Büyücünün bakışı yola devam ediyor. Tabii ki devam ediyor. Hep devam ediyor abi. O devam eden bir şey oldu artık. Sürekli devam eden bir şey. Söz konusu bakış önce gidiyor olduğu tünelde gidiyor dümdüz. Gidiyor. Ok şeklinde. Yolda giderken e bu büyücü yani şekil değiştirmeyi öğreniyor tabii ki bakış. Güzel bir kartal oluyor. Böyle bakınıyor falan. Sonra bir ara bir ejderha oldu. Onu hatırlıyorum. O ejderha olduğunda yaşlı, çok yaşlı bir dişi ejderha. Toprağa inmesi için bir yığın büyücü toparlandılar abi. Hepsi beraber bir ejderha oluşturdular onun yanına. Minik kaldı yanında, minicik kaldı. O kadar büyük bir ejderhaydı ki evrenin kıyısına dokunurdu kanatları. Ve de işte bir yığın büyücü toparlandılar. Daha küçük bir ejderha oluşturmayı başardılar. Onunla bir diyalog kurdular. Ve sonunda bir şekilde başardılar. Beraber indiler bir adaya. Havada uçan adalar var da gidiyorlar ya.
Ve e, artık yavaş yavaş sonlandırırken bölümümüzü bir kez daha geçtiğimiz zamanlarda birlikte geçirdiğimiz o güzel anlara şöyle bir bakalım. Bir çakmak hikayesi, bir çeşme. Hey gidi be, hey gidi. O tedious simetri neydi o öyle? Hiç kimse anlamadı abi. Anlayan anladı, sen onları boş ver, gel kalanları. Ne roller coaster'dı be, ne roller coaster'dı abi. Gerçekten. Bu kadar dürüstçe soyunan, kendini çırılçıplak ortaya koyan. Kendimle gurur duyuyorum ki. Gurur, gurur yani. Ve burada Excel olarak imzalıyorum. Şovumuzu sonlandırıyorum. Şimdi Diva yaşayacak.